Üçel'den yeniden selam arkadaşlar. Aracımız Seat Ibiza bir dört atmosferik motora sahip. Aracımız L P G'ye tam uyumlu. Dönüşüm sistemi ise Prins Technomax oldu. Technomax sistemi bu araç için gayet yeterli ve yüksek devirlerde de aracın gaz ihtiyacını oldukça güzel bir şekilde karşılayacak. Montaj detaylarına baktığımız zaman gemini enjektörler bu noktaya konumlandırılmış vaziyette. Buradan hortumları, e, emme manifolduna gidiyor ve gaz akışı bu noktadan manifolda sağlanmış oluyor. Devamına baktığımız zaman M A P sensörümüz burada. Devamında filtre geliyor. Regülatörümüz de bu noktaya konumlandırılmış vaziyette. Gayet güzel bir noktada olduğunu belirtelim. Filtremizin bu noktada olması da yirmi bin kilometrede L P G filtresinin değişimi sırasında kolaylık sağlayacaktır. Prins Technomax sisteminin önemli bir güzelliği de, e, L P G filtresinin yirmi bin kilometrede bir değişiyor olması. Burada da elektronik kontrol ünitemiz bulunuyor. Ustalarımız montaj projesine göre bu noktaya bir ayakla oraya konumlandırılmış vaziyetteler. Gayet güzel bir montaj işlemi olduğunu belirtmiş olalım. Aracımız yollarda yüzde kırk beş yakıt tasarrufuyla seyir halinde olacak. Gayet güzel ve L P G'de de sorunsuz bir araç olduğunu belirtmiş olalım. Şöyle bir iç kısma baktığımız zaman aracımızın manuel olduğunu görüyoruz. Burada da L P G aktivasyon tuşumuzun konumlandırıldığını görebiliyoruz. Şöyle bir arka tarafa gittiğimiz zaman simit tank bagaj havuzuna yerleştirilmiş vaziyette, stepne yukarıya alınmış ve kırk iki litrelik tank o noktaya oturtulmuş durumda. Ee, burada da L P G dolum ağzını görebiliyoruz. Ustalarımız bu noktaya konumlandırdı. Müşterimiz çünkü bu noktaya konumlandırılmasını istedi. Montaj detaylarımız bu şekilde. Tüm detayları paylaşmaya çalıştık. Müşterimize hayırlı olsun. Siz de aracınıza uygun ürünü öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Ümraniye Kadosan Otosanayi sitesinde. Video ihtiyacı olan bir arkadaşınız varsa ona göndermeyi, aklınıza takılan bir soru işareti varsa da bize yorumlar bölümünden iletmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.